Varlık vergisi olağanüstü bir kanun. Tabii dönem zor koşullarında, İkinci Dünya Harbi'nin olağanüstü koşullarında çıkarılan olağanüstü bir kanun. Varlık aslında İkinci Dünya Savaşı sırasında savaşan devletler bu kanunu çıkartıyorlar. Yani varlık vergisi kanunu çıkartıyorlar. Çünkü paraya ihtiyaçları var. Piyasadaki enflasyonu dizginlemek istiyorlar. Savaş zenginlerinden kazandıkları parayı geri almak istiyorlar. O aşırı kar sağlayanlardan ve devlete finansman sağlamak amacında. Buraya kadar sorun yok. Fakat kanunun lafzı ve ruhu çok sert. Kanunun yayınlandığı gün maliye hocası Profesör Fazıl Pelin'in kendisine telefon açtığını ve telefonda bu kanun herhalde eksik yayınlandı gazetede, yanlış yayınlandı diye söylediğini, Faik Ökte'nin de hayır hocam aynen böyle. Bunun üzerine Fazıl Pelin kanunda itiraza, temyize yönelik bir hüküm yok. Verginin oranı belli değil. Oğlum siz toptan deli mi oldunuz dediğini söylüyor. Faik Ökte de cevaben bu kanunu ben çıkarmadım.